Arka balataları değiştirmiştik. Fren diskimiz yanmıştı. Balatalar yanmıştı. Sonra fren diski çizdi. Dolayısıyla balataları değiştirdik ama disk, çizik diski değiştirmemiştik. Çizik diski değiştirmeyince bin kilometre gittik. Ee, sonra gördüm ki balatalar düzgün yerine oturmuyor, fren yapmıyor. Neden yapmıyor? Şu noktada ve şu noktada çıkıntılar vardı bir milim kadar. Şuralar içine göçüyordu. Yeni taktığım balata bunun üstüne oturuyordu. Dolayısıyla burayı sıkmıyordu. bin kilometre boyunca gittim. Balatayı söktüğümüzde disk için diski tıraşlattırdım. Diski tıraşlattırmadan önce söktüğümüzde bin kilometre boyunca daha balatanın birçok kısmını şu diske değmediğini gördüm. Çünkü buraya bu faturaya sürttüğü zaman buraya değmiyor. Bu sefer iyi sıkmıyordu. Şimdi bu faturaları aldırdık, düzlettirdik. Dün akşam yaptırdım bunu. Benim balatam şu an normale döndü. Güzel bir şekilde fren yapıyor. Ancak balatamın bir kısmı daha fren yapıyor. Bak şu gördüğünüz kısım fren yapmış kısım, bu kısım fren yapmamış kısım. Şu kısım fren yapmamış daha. Birkaç güne kadar burası da yat-, yatağa oturacak. Ama öncekinde bin kilometre oturmadı. Neden? Burada bir milim çıkıntı vardı şurada. Oraya oturuyordu. Bu sefer bu, buradan buraya kadar olan fren yapmıyordu. Şuradan yapıyordu. Dolayısıyla balata değiştirirken diski de tıraşlatmak gerekiyor. Ya da diski değiştirmek gerekiyor. Neden? Şimdi şu noktada ve bu noktada bir milim çıkıntı vardı. Ama şuradan şuraya kadar olan kısım, balatanın değdiği kısım içe doğru göçmüştü. Bu aslında şu oluyor. Kilometreler boyunca siz sürekli sıktığınız zaman sıktığınız zaman bu demiri çökertiyorsunuz. Bu demir parlak bir demir haline geliyor ve, e, artık e, fren performansı olmuyor. Yani burada şuralarda birer milim yukarıda kalmıştı. Bu artık ezilmiş bir demir oluyor şu kısım. Dolayısıyla bunu tekrardan tıraşlatmanız gerekiyor. Daha kaliteli bir fren yapabilmeniz için. Yani balata yanıyor, fren diski çiziliyor, fren diski içe göçüyor. Yani demir hamur, şu yumuşak hamur da sıkışıyor. Sıkıştığı için belli bir noktada çok parlak bir görünüm oluyor. İşte o da fren performansını etkiliyor arkadaşlar. Benim tavsiyem yüz bin kilometrede bir şeyin diskinizi tıraşlatmanız ya da yeni disk takmanız. Çünkü Bu belli bir noktadan sonra disk de bozuluyor. Yani disk be, yani çok kaygan bir hal alıyor görünümde. İşte o da fren mesafesini uzatıyor arkadaşlar. Frenlerinizin ilk günkü gibi olabilmesi için sadece balata değiştirmek yetmiyor. Bazı ustalar balataların yan taraflarını taşlıyorlar arkadaşlar. Bu sefer e, diyorlar ki buralarına değmesin. Ya, yanlarını taşlıyorlar. Bu sefer balata küçülüyor. Frenleme yüzey alanı küçülüyor. O daha sıkıntı. En mantıklısı diski taşlayıp yeni balata takmak.